Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben şu an Ber Berke Berke oyunda ve Kuzey oyunda. Lütfen birlikteyiz.
Birlikteyiz arkadaşlar. Bu sefer yine Berke ile birlikte video çekiyoruz. Ben de varım Kuzey Oyunda'dan. Kuzey.
Ee, G T A beş çekeceğiz. Ee, lütfen hem Berke Berke oyunda, Berke Sunar oyunda, Berke oyunda ve Kuzey oyunda abone olun, izleyin. Çok güzel. Bu G T A beş çekeceğiz. G T A beşin açılımı.
Arkadaşlar G T A beş gerçekten de güzel bir oyun, almanızı tavsiye ediyoruz. Online modu falan da var.
Bence de.
Ver Berke, ver Berke.
Online.
Arkadaşlar online modu işte. Gördüğünüz gibi.
Online yazıyor.
Online. Şimdi
Jumpscare mod yapıyorum.
Story modda oynayacağız arkadaşlar.
Evet, Story Mode. Bu açılana kadar
Bir tane yaşlı, bir tane yaşlı dayı görüyoruz arkadaşlar. O dayılar geçip gidiyor. Öyle.
ilk bu açılana kadar
Bu Trevor A T V'de sniper kullanıyor.
gel. Ee, G T A beşin
C D, C D kabı.
sessiz ol lan.
C D kapının arkası. Evet, atalım bunu. Şimdi ekranda bir yaşlı amca görüyoruz. Müzik dinliyor.
Lütfen abone olmayı unutmayınız.
Şu an tam gözükmüyor olabilir. Böyle tut Berke. Tam
Lütfen abone olmayı unutmayınız.
Michael en zengini ama ölmüştür.
Ama öyle şeyler deme lan. Gördüğünüz gibi çok güzel.
Şimdi bir adam geliyor, deli.
Şimdi arkadaşlar başlayacak oyun.
Tekrar Trevor gelecek birazdan.
En iyisi oturarak oldu.
Ha?
En iyisi oturarak oldu.
Bence de.
Da güzel gözükmüyor bak. Heh.
İşte yine Trevor geldi. Çakmakla bir yeri yakacak.
Böyle Trevor tam gözükmüyor olabilir.
Bir şey olmaz.
Ben olsam videoyu durdururdum çünkü çok uzun sürecek. Abi.
Evet, başladı.
Videoyu durdur. Ama başlatmadın hala.
Başladı.
Mal şu an başlatmadın. Başladı mı?
Evet bak.
Video şu an devam mı ediyor?
Caner abi ben de oynayabilir miyim?
Evet.
Abi ya.
Ne?
Yok bir şey yok.
Azıcık şu tarafa geçelim de görün.
Ben de büyük ihtimalle o Lester'ın görevi.
Arkadaşlar en iyisi videoyu durdurup devam ettirelim. Çünkü bu çok uzun sürebilir. Videoyu durdur abi.
Değil.
Hayır. Bu.
Bir dakika.
Bu. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Video devam ediyor. Trevor çıplak bir şekilde uyandı herhalde.
Şimdi Michael tabi.
Michael'mış. Trevor sandık.
Bu onun güzelim evi.
Çok zengin olan Michael arkadaşlar.
E bu hani ölmüştü?
Bu benim çantam.
Ha, belki abi.
Videoyu durdur abi. Bak bir saat şimdi bu.
Evet, başladık.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Telefonumuzu çıkarttık daha demin. Burası gördüğünüz gibi garaj.
Garajımız arkadaşlar, gerçekten güzel bir arabamız var.
Ferrari'mizi aldık.
Evet, Ferrari.
Porsche'ymiş pardon.
Porsche bir değişik bir araba ya.
Çok da lüks.
Lamborghini'nin kardeşi.
Veya vazgeçtim ben bu arada.
Aslında daha güzel araba alacağız şimdi.
Of, ne yaptım ben?
Ya bu adam neden öyle?
Video çok uzun sürebilir arkadaşlar böyle bekletirsek.
Şuradaki...
O yüzden arada bir durdurmak zorundayız.
Evet.
Ve yine durduruyoruz. Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, şimdi Franklin'e geldik.
adam değiştirdik arkadaşlar. Franklin şu anki adamımız. Lester'ın görevine gidiyoruz arkadaşlar. Görev var.
Belki Do, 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 Doğukan oyunda da olabilir. Açacağız. Eğer açarsak ona da abone olun lütfen. Ama lütfen beğendiyseniz abone olun.
Evet arkadaşlar, Kuzey'in dayı da öyle.
Berke oyunda ve Kuzey oyunda.
Of, çok kötü çarptı.
Şu an su moru takip ediyoruz.
Oha, o kadar mal değil. Bence direkt bunu Kuzey'in şeyine koyun.
Benim kanalım.
Aynen.
Aynen.
Hatta sen olmazsa bana şifreyi ver, ben Far Cry'ı bile çekebilirim.
Şifre ne ki?
Oğlum mal mısınız ya? Videodayız şu an.
Aynen ha, videoda söylemez.
Şimdi belki siler bütün <laughs> videolarımı.
Ama ben seni niye isteyeyim? Evet.
Çok kötü çarptık.
O zaman yedi olunca. Evet.
Arkadaşlar böyle gidiyoruz ama görevi çekebileceğimizi sanmıyorum.
Belki görevi de çekebiliriz.
Arkadaşlar oyunu durdururuz. Ee, bir yedi, yedinci dakika olunca oyunu durdururuz. Bu videoyu bitiririz. Onu YouTube'a yükledikten sonra e, devamını getiririz arkadaşlar.
Evet.
Görevini. Hatta durdurup yeniden bir videoya başlarız.
Evet.
İkisini beraber koyarız arkadaşlar.
Şimdi görev de yapabiliriz. Belki görevi de çekebiliriz.
Evet, bir çiçekçi galiba burası.
Kafe. Beach kafe. Sahil.
Aynen.
Şimdi burada bize yeni evimizi verecek. Bir tane suikast görevi yapacağız.
Şimdi burada yeni evimiz. Şimdi burada suikast görevi yapacağız. Yeni ev, suikast bitince ev verecek bize. Yeni. Şimdi suikast'a mı gidiyoruz Caner Bey?
Ya mal mısın Berke?
<laughs> Belki biraz salaklaştı arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Oh, şimdi keşke ama evimiz acaba ne zaman?
Bunu benim kanalıma atarız arkadaşlar Kuzey Oyunda'ya.
Veya benimkine.
İkisine de atarız.
Berke senin kanalını daha bulamıyoruz o derece yani. Kim bulacak?
Evet, evet arkadaşlar, programımızın sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, öbür videoyu şimdi çekiyoruz. Takipte kalın.
Abone olun.